Göt gel.
Bunun kilidi nasıl açılıyor?
Göt gel.
İçeriden mi?
Gel futbol.
Yok dışarıdan.
Nasıl açılıyor? E, açık gözüküyor ama giremiyorum.
Ay kaydı.
Uy, götüm sana var ya.
Odunu yan tutuyorsun o yüzden.
Heh, oldu tamam.
Oğlum geçti beni. Bekle bekle. Faul oldu diyelim.
Ya olmadı.
Diyelim faul oldu.
Şut.
Diyelim.
Zing.
Kuşa. Lan kim? Ba Aa, yanıyor.
Kim yanıyor?
Gerizekalı. Dur söndüreceğim dur.
Için yanıyor.
Dur dur dur. Öldürdüm.
Ölmüyor ölmüyor, merak etme.
Aa!
Bayılıyor sadece.
Ha yapmayın, gelmeyecek de.
Kaldırırsanız gidiyor.
Aa, kaldıralım.
Şu an aramız bozuldu ama sorun yok.
Oğlum kaldırma o zaman.
Birkaç güne eski haline döner.
Kanka kendisi yanıyor. Söndürmeye çalıştım çiğ bacakla.
Üç kere vurduk onu baltayla, o yüzden olabilir.
<laughs> Yusuf, Yusuf bak şimdi ne yapacağım. Ya kanka çiğ bacak koyacağım zannettim buraya.
Salak.
<laughs> Çiğ bacak koysam çok güzel.
Beyler bana odun atsanıza. Be odun atsanıza.
Yusuf düşünsene çiğ bacak koyuyorum.
Odun atsana Hasan.
Değil mi?